İsrail-Filistin çatışmalarındaki bu son gelişmeleri ve savaş hukuku açısından tarafların tutumunu İstanbul Üniversitesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Adem Sözüer ile konuşacağız. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi İsrail Ordu Sözcüsü'nden bir son açıklamayı da paylaşıp ardından sormak istiyorum. Diyor ki sözcü, Gazze'nin kuzeyinde kimsenin kalmamasını istiyoruz. Oradaki Gazze'lilerin terörist olarak nitelendirileceğini ve gerekirse vurulacaklarını söylüyoruz. Yani gerekirse terörist olarak görülüp orada kalan herkes vurulabilir. Böyle bir açıklama var ordu sözcüsünden. 7 Ekim'de Hamas'ın saldırısıyla başladı tüm bu çatışma süreci. Tarihi tabii geçmişi ve birikimi bir yana koyarak soruyorum. Hamas tarafında size soracağım. Hamas'ın sivilleri öldürmesi üzerine İsrail diyor ki benim bir terör örgütüne karşı meşru müdafaam bu yaptığım şey. Bugüne kadar bunun üzerine konuşuyoruz. Ben size bir hukukçu olarak bunun analizini sormak istiyorum. Terör saldırılarına karşı devletler meşru müdafaa hakkını nasıl kullanırlar?
Evet, teşekkür ediyorum. Bu aslında Türkiye'nin de içinde olduğu bir durum. Türkiye çok uzun yıllardır terör saldırılarına muhatap ve Türkiye de bu terör saldırılarına karşı ülke dışında meşru savunma hakkı kapsamında çeşitli operasyonlar yapılıyor. Uluslararası ceza hukukunda devletlerin sadece başka devletlere karşı değil, bu tür terör gruplarına karşı da meşru savunma hakkı kabul ediliyor. Mesela Ukrayna'nın da işte Rusya'nın işgal girişimine karşı meşru savunma hakkını kullanılıyor. Bundan sonra kocaman bir ama var. Türkiye'nin bu operasyonlarında yani hiç bu şekilde hastanelerin bombalanması, sivillerin öldürülmesi gibi yani bir şey olmadı.
Hı hı. Asla. Hı hı.
Kasten olmadı. Hani bir operasyon yaparsınız, bu operasyonun hani ne kadar özenli yaparsanız bazen siviller de zarar görebilir. Ama herkes bilir ki siz burada esas amacınız terör örgütüne karşıdır. Burada ise bambaşka bir durum var.
Durum var.
Her zaman Gazze'de veya Gazze dışında da aslında bir saldırı olduğu zaman bu saldırı gerekçe yapılarak kasten, ölçüsüz olarak bir sivillere yönelik bir imha saldırısı başlanıyor. Şimdi meşru savunma hakkının bir sınırları var, ölçülülük.
Hı hı.
Siz bunu kasten aşarsanız artık ben meşru savunma içindeyim diyemezsiniz. Dolayısıyla şu anda İsrail'in Gece gündüz ağır bombardımanı altında hastaneler, camiler, kiliseler, yerleşim yerleri ve binlerce insanın ölümüne yol açacak şekilde yaptığı bu bombalama kesinlikle bir meşru savunma hakkı kapsamında değildi. Eğer ölçülü bir şekilde ve bu saldırıyı yapanlara yönelik onları esas itibariyle hedef alan bir operasyon olsaydı o zaman biz evet meşru savunma hakkı kapsamında meselesini konuşurduk. Şu anda böyle bir şey kesinlikle söz konusu değil. Şimdi meşru savunma hakkının sınırlarını böyle kasten aşırı kitleler halinde ve hala bugün de devam ediyor sivilleri öldürülmesi aslında savaş suçudur, insanlığa karşı suçtur. Bunda da aslında hiçbir tereddüt bulunmamakta. Burada aslında tabii ki 7 Ekim'e gelene kadar abluka altında kalmış, etrafı duvarlarla çevrilmiş, her türlü sistematik ayrımcılığa uğrayan ve bir apartheid rejimi altında yaşayan insanların direnme hakkından, meşru savunma hakkından bahsetmemiz gerekir. Dolayısıyla burada asıl Filistinlilerin bir meşru savunma hakkı var. Elbette ki onlar da bu meşru savunma hakkını kullanırken işte Hamas'ın saldırısında olduğu gibi işte, müzik, konser alanındaki insanları, festival alanındakileri, yani bunları bilinçli olarak öldürerek veya insanları kaçırarak meşru savunma hakkı kullanılmaz.
Festival alanındaki sivillerin öldürülmesini diyorsunuz.
Eğer haklıysanız, direnme ve meşruiyet içindeyseniz siz çifte standart uygulamayacaksınız. Evet, maalesef bugün Filistin haklı fakat zayıf durumda. Fakat biz de Filistin'in haklı bir durumda olduğunu bilenler olarak çifte standart uygulamayız. Yani evet, Filistinler bombardıman ve zulüm altında her istediklerini onlar da yapabilirler. Hayır, böyle dersek işte bugün işte Avrupa ülkelerinin ve Amerika Birleşik Devletleri'nin düştüğü çifte standarda düşmüş oluruz. Şu anda bir meşru savunma söz konusuysa bu sadece Filistinlerin meşru savunması söz konusu. Ayrıca bir şey gözden kaçmasın. Şimdi bu 7 Ekim'e gelene kadar aslında dünyanın konuştuğu fakat çok dikkat çekmeyen, tartıştığı bir olay vardı. Hemen her hafta, hatta her gün Batı Şeria'da özellikle hiçbir saldırı olmamasına rağmen birkaç Filistinli ölüyordu. Bu devletin güvenlik güçlerinden oluyordu veya Yerleşimciler, yani Yahudi yerleşimciler hakkı olmadıkları halde bazı yerlere yerleştiriliyordu ve silahlı bir şekilde dolaşıyorlardı ve Filistinlilere hem güvenlik güçleri hem onlar saldırıp öldürüyorlardı.
Evet.
Yani 7 Ekim hani birdenbire her şey güllük gülistanlık da Hamas kalktı, İsrailli sivilleri öldürdü diye bir şey yok. Buraya gelen süreçler var. Ama altını çizeyim. Yani bu süreçleri büyük haksızlık, ayrımcılık ama yine de dediğim gibi sivillerin öldürülmesi, kaçırılması meşru kılmıyor.
Yani ordu güçlerine, orduyla örgütün karşı karşıya kaldığı durum başka. Bu direniş çerçevesinde ki çok dediğiniz gibi haklı bir, çok büyük bir haksızlığa karşı haklı bir de davaları, mücadeleleri var Filistinlilerin. Ama sivillerin öldürülmesiyle yapılması karşı tarafa da işte bu gerekçeyi de hazırlamış oluyor ayrıca. Ne yazık ki.
Şimdi tabii bu Hamas'ın işlediği suç herhangi bir suç değil. Siyasi bir amaçlı bir suç. Yani sivillerin öldürülmesi siyasi amaçlı işlenen suç. Biz böyle siyasi amaçlı öldürme ve yaralamalara, insan kaçırmalara terör diyoruz. Aslında terörün hedefi oradaki insanlar değil, o öldürmelerle ulaşılacak amaç. İşte ne oldu? İbrahim Anlaşmaları vardı. İşte Suudi Arabistan'la yakınlaşmalar vardı.
Bunlar durdu.
Bunlar şimdi durdu. Ama başka şeyler de vardı. Biz yani hemen her gün Filistin'de insanlar ölüyordu Batı Şeria'da ve kaç yıl oldu artık, 15 yıl mı oldu? Abluka bütün ağırlığıyla devam ediyordu ve Birleşmiş Milletler kararları hiçe sayılarak ve anlaşmalar hiçe sayılarak sürekli yeni yerleşim yerleri açılıyordu.
Evet.
Ama dünyanın gündeminde bu tamamen çıkmıştı. Herkes Ukrayna'ya odaklanmıştı.
Odaklandı.
İşte bu da gündeme getirdi bu, yani insanların bir şekilde katledilmesi, suçun işlenmesi amaçları işte bu gündemi de ortaya getirdi maalesef. İşte burada hani şöyle bir mesele var ortada. Ne yapılacak, çözüm ne? Tabii ki her şeyden önce ateşkes.
Evet.
Ancak yani iki devletli çözüm, yerleşim yerlerinin artık genişlememesi ve anlaşmaların olduğu sınırlara çekilmesi gibi hiçbir konuda olumlu adım atılmadı son yıllarda.
Evet.
Hep geri adımlar atıldı.
Geri adım.
Özellikle son hükümet artık yani son hükümet <laughs> aslında antidemokratik, efendim çok aşırıların olduğu bir hükümetti. Biliyorsunuz işte yargı tabii İsrail'de ve Aslında onların aşırılıklarını engelleyecek yüksek yargı vardı.
Netanyahu, İsrail'den bahsediyorsunuz.
O yüksek yargının da bağımsızlığını ortadan kaldıracaktı. Yüz binlerce insan her hafta yürüyüş yapıyordu. İşte Hamas'ın bu 7 Ekim'deki saldırısıyla orada da ortam değişti. Şu anda yani Türkiye dahil bizim izlediğimiz makul yol, yani elimizdeki imkanları en iyi şekilde kullanarak bir an önce ateşkesin sağlanması, kaçırılan insanların bir an önce serbest bırakılması ve bu ateşkesten sonrasının, yani bu iki devletli çözümün Amerika Birleşik Devletleri'nin de kabul ettiği, Filistin yönetiminin, yani Hamas kabul etmiyor, kabul ettiği iki devletli çözüme doğru gidiş.
Hı hı. Taşların döşenmesi. Hı hı.
Şu ana kadar binlerce Filistinli öldürüldü. Yani biz şimdi 2023'teyiz ama 2016 vardı, 2008 vardı, yani sayısını bilemeyeceğim şekilde her seferinde çok büyük bir yıkım, bundan daha büyüğü olamaz, artık bir siyasi çözüm gelsin dendi.
2014. Evet. Evet. Tabii.
Hayır, hep daha büyüğü yapıldı, hep daha büyüğü yapıldı.
Daha. Doğru.
Ama dünya, yani İsrail'i destekleyen ülkeler İsrail'e dönüp şunu diyemiyorlar ki artık bu işi siyasi olarak çözelim. Onu demek yerine hani bir tehcir kararı veriyor İsrail. Yani şu ana kadar binlerce insan öldü. Şimdi de diyor ki kuzeyde kalmayın, gidin. Nereye gidecekler? Nasıl gidecekler? Bu aslında bir bomba,
Tabii. Bir de gittiler, dönmelerine izin verilecek mi? Dönebilecekler mi?
hiçbir zaman dönülmedi.
Yani Yaser Arafat döneminde bir takım girişimler olmuştu. Birleşmiş Milletler'de konuşmuştu. Bir elimde özgürlük savaşının silahı, bir elimde zeytin dalı. Bu zeytin dalının düşmesine izin vermeyin demişti ama zeytin dalı çoktan düştü ve ondan sonra daha da zor bir hale geldi. Bir yandan da dediniz ya, gözler Ukrayna Savaşı'ndaydı ve Filistin'de olanlar dünyada da gündemde yer bulmuyordu. Şu anda da gündemde aslında objektif bir şekilde yine yer bulmuyor hocam. Yani bütün bunlar gündemde yer alıyor ama objektif bir şekilde Filistin'de, yani hakkaniyetli bir terazide yer bulmuyor yine.
Şimdi maalesef bulmuyor. Bugün Almanya'yı ben daha yakından takip ediyorum. Almanya'da yani Filistin'in yani uğradığı bu sistematik ayrımcılığı ve uğradığı bu kitlesel katliamı gündeme getirmek mümkün değil. Yani bütün kamu televizyonlarında tek görüş var. Hep İsrail perspektifi. Siyaset, yani hükümet ve asıl partiler diyeyim, yani birkaç parti hariç kayıtsız, şartsız İsrail'i destekliyor. Yani şunları duyduk. Yani Hamas'ı imha etmek için her şeyi yapabilir duyduk.
Öyle karşılaştırmalar yapılıyor ki mesela Holocaust, 6 milyon insan sistematik olarak Yahudi imha edildi. Ve Almanlar der ki bu ayın maliktir. Yani bir kere eşi benzeri örneği olmayan bir imha, bir soykırımdır. Ama Holocaust'la karşılaştırılıyor 7 Ekim Hamas'ın saldırısı. Yani o kadar akıl dışı, vicdan dışı karşılaştırmalar yapılıyor ki yani insan gerçekten çok çok şaşırıyor.
Evet, ne yazık ki.
Başka bir şey söylüyorum. Getirilen yasaklar, işte Fazıl Say'a konser yasağı. Başka sanatçılara da, gazetecilere yasaklar getiriliyor.
İptalleri oldu. Evet.
Yani konuşmalarına sansür getiriliyor. Bir tek istisna oldu. Bu yürüyüşler yasaklanıyor ama mahkemelere başvurup mahkemeden izin alıp yapılıyor. Fakat her seferinde yasaklanınca yani bir önleyici, caydırıcı etki yaratıyor Filistin konusundaki yürüyüşlerde. İşte oranın kamu televizyonunda ilk defa bir gazeteciye işte bu yapılan yanlıştır dendi. O kadar çok cılız sesler var ki. Dolayısıyla yani bu çifte standart aslında Ukrayna'da biz, evet bu da bir savaş suçu dedik, bir işgal girişimi dedik ama Ukrayna'daki bütün argümanları yine yerle bir etti.
Hı hı.
Dolayısıyla artık kimse yani Rusya'ya da hani siz işgal ediyorsunuz gibi gerekçelerle başı dik bir şekilde bir şey söyleyemez. Çünkü burada aslında yani insanların ölümü, özellikle Filistinlilerin ölümüyle birlikte ölen başka bir şey daha var. O da uluslararası hukuk ölüyor. Yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra zar zor oluşturulan işte kırmızı çizgiler, Birleşmiş Milletler düzeni, Agit düzeni aslında o da bu bombardımanların altında can çekişiyor.
Evet. Altında kaldı.
Eğer
Bunun savaş suçu olduğuna çok özür dilerim hocam. Ve çok kapsamlı ama biraz özetle sorayım. Yani İsrail'in yaptıklarına savaş suçu kim diyecek? Yani mesela bunun kararını kim verecek? Bunun yaptırımı ne olacak diyelim ki sonrasında?
bunun kararını verecek
Yani böyle bir mekanizma var mı şu an?
işte böyle, işte bu mekanizmalar zaten öldü. Şimdi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi var biliyorsunuz. Bu konsey en başta bunu söyleyebilir. Ama orada da Amerika, İngiltere, Fransa'nın veto hakkı olduğu için oradan çıkmaz.
Veto hakkı var zaten ki ettiler de.
Dolayısıyla Birleşmiş Milletler'de Adalet Divanı var. O devreye giremez. Efendim Uluslararası Ceza Mahkemesi var.
O devreye giremez. Filistin ona taraf, İsrail taraf değil. Ona da Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi karar vermesi gerekir. Dolayısıyla yani burada bu mekanizmaların hiçbiri devreye girmeyecek. İşte tekrar İkinci Dünya Savaşı'ndan önceki duruma bir şekilde dönülüyor. Yani kim güçlüyse veya Birinci Dünya Savaşı'ndan önceki duruma da diyebiliriz. Ya da yepyeni bir başka dönem diyebiliriz. Hukukun, yani uluslararası hukukun, Cenevre Sözleşmelerinin, savaş suçlarının, Birleşmiş Milletler Sözleşmelerinin hiç dikkate alınmadığı, güçlülerin gücünü kullanarak hükmettiği bir dünyaya doğru gidiyoruz. Ama bu dünya herhalde ki yani büyük riskleri içeren, çok büyük insani kayıpları içeren bir dünya olacaktır.
Evet.
O yüzden çok şaşırtıcı bir şey. Yani bizim konuştuğumuz hani iklim krizi zaten hani insanlığı sonunu getiriyor, dünyanın sonunu getiriyor. İnsanlık daha sıkı bir işbirliği halinde olması gerekirken özellikle demokratik hukuk devleti olduğunu söyleyen devletlerin bu ağır çifte standardı yüzünden çok ciddi başka sorunlar ortaya çıkacaktır.
Evet.
Yani onların hani son cümlem şöyle, yani İsrail'in kayıtsız şartsız desteklenmesi yerine yapılması gereken İsrail'in kayıtsız şartsız ateşkesidir ve iki devletli çözüme doğru adım atmaktır ve Hamas'ın da bir an önce tüm kaçırılan insanları amasız serbest bırakmasıdır.
Son cümlenizi rica edeceğim hocam. Doğru.
Şu anda atılması gereken adım bu iki adım ve ateşkesin sağlanması.
Budur. Profesör Doktor Adem Sözüer, çok teşekkürler hocam. Sağ olun katkınız için.
Ben teşekkür ederim.